Sormaz atarlarken büyümü. Ben bir dilsizim, silkemem ki yükümü. Gözlerinde tetikli, kimse bilmez yüzümü.
Sen bak kendi derdine.
Talanını açanlara karşı Kaz Dağları'nda, Akbelen'de ağaçlar kesilmesin diye nöbet tutan köylü kadınların cesaretini kuşanarak onların mücadelesiyle birleşeceğiz. ÇEDES gibi protokollerle okulları medreseye çevirmeye çalışanlara, Diyanet'in fetvalarıyla belirlenen gerici müfredata karşı eğitim hakkı çocukların elinden alınmasın. 6 yaşında evlendirilmek kız çocuklarının kaderi olmasın. Parasız, bilimsel, laik, ana dilinde eğitim tüm çocukların hakkı olsun haykırışını ülkenin dört bir yanında seslendirmeye devam edeceğiz. Birleşerek mücadele edecek ve bu düzeni değiştireceğiz. Yaşasın 8 Mart, yaşasın kadın dayanışması, yaşasın kadınların birlik, mücadele ve dayanışma günü.
Hadi halaya. Arkada da bir halay kuralım.